Sosyoloji, seçimleriniz gerçekten size mi ait? Gelin bu konuya bir dalalım. Çünkü bu hepimizin kendine sorması gereken temel bir soru. Şöyle bir düşünün. Sabah ne giyeceğinize karar verirken ya da hayatınızın geri kalanını etkileyecek o kariyeri seçerken. Bu kararlar gerçekten tamamen sizin özgür iradenizin bir ürünü mü? Yoksa hani belki farkında bile olmadığımız daha büyük, görünmez güçler mi var işin içinde? İşte sosyolojinin bize söylediği şey tam olarak bu. Hiçbirimiz dünyaya boş bir levha olarak gelmiyoruz. Aksine, içine doğduğumuz toplumun zaten kendine göre kuralları, yapıları, beklentileri var. Sanki hareketli bir oyunun ortasına bırakılmışız ve kurallar biz gelmeden çok ama çok önce yazılmış. Peki bu görünmez senaryoyu, bu planı nasıl okuyabiliriz? İşte tam bu noktada sosyoloji devreye giriyor ve bize adeta bir büyüteç sunuyor. Hadi gelin o büyüteci elimize alıp topluma biraz daha yakından bakalım. Bu sürecin akademik adı sosyalleşme. Ama daha basit bir dille anlatmak gerekirse, bu, içine doğduğumuz o oyunun kurallarını öğrenme süreci. Ne zaman konuşmalı, ne zaman susmalı, neyin doğru, neyin yanlış olduğunu, bütün bunları hayatımız boyunca sürekli öğreniyoruz. İşte bu kurallara sosyal normlar diyoruz ve bu normlar o kadar güçlü ki, o kadar içimize işlemiş ki, birini çiğnediğimizde başkası bize uyarmasa bile kendimizi kötü hissederiz, utanırız. Düşünsenize bir cenazede durup dururken kahkaha attığınızı. İçinizde hissedeceğiniz o tuhaf duygu, o utanç, işte bu normların ne kadar güçlü olduğunun en net kanıtı. Peki tamam, bu kuralları öğreniyoruz da tam olarak nasıl ve kimlerden öğreniyoruz? Haydi şimdi hayat yolculuğumuzun en kritik dönemine, yani her şeyin şekillendiği o çocukluk ve ergenlik yıllarına bir bakalım. Bu senaryoyu bize kimler mi öğretiyor? Aslında pek çok öğretmenimiz var. Ailemiz bize ilk temel değerleri veriyor. Okul, işin içine daha resmi kuralları sokuyor. Arkadaş gruplarımız kabul görmek için nelere uymamız gerektiğini gösteriyor. Ve tabii ki medya. Medya da bize sürekli olarak ideal yaşam biçimlerini, olmamız gereken kişileri pompalayarak bu sürece dahil oluyor. Ve bu kuralların belki de en güçlülerinden biri cinsiyetle ilgili. Sosyoloji bize diyor ki, cinsiyet sadece biyolojik bir şey değil, aynı zamanda toplumun beklentilerine göre şekillenen bir tür performans. Yani bize roller veriliyor ve bizden bu rolleri oynamamız bekleniyor. Bunu en net nerede görüyoruz biliyor musunuz? Belki de Cadılar Bayramı kostümlerinde. Erkek çocuklardan genelde nasıl karakterler olmaları beklenir? Güçlü, aksiyon dolu, ninja ya da süper kahraman. Peki ya kız çocukları? Genellikle prensesler, daha pasif, daha çok güzelliğiyle ön planda olan karakterler. Bakın, bu sadece basit bir kostüm seçimi değil. Bu, toplumun bize biçtiği rollerin küçücük bir yansıması. Şimdi ekranda bir sayı görüyorsunuz. yüzde elli yedi. Kendi başına pek bir anlam ifade etmiyor, değil mi?
Ama işte şimdi anlam kazanıyor. Neredeyse altı bin çocuk kitabı incelenmiş ve tam bir asır boyunca, yani bin dokuz yüzden iki bine kadar basılan kitapların yarısından fazlasında ana karakterin erkek olduğu görülmüş. Yani medya daha çocukluğumuzdan itibaren bize kimin hikayesinin anlatılmaya değer olduğunu, kimin daha merkezde olduğunu fısıldıyor. Peki bu kuralları öğrendik, büyüdük. Yolculuğumuzun yetişkinlik aşamasına geldiğimizde o görünmez kurallar artık karşımıza çok daha somut bir şekilde büyük ölçekli eşitsizlik sistemleri olarak çıkıyor. İşte bu sistemlerin en bilineni sosyal sınıf. Doğduğunuz yer, ailenizin durumu, eğitimden sağlığa, iş bulma imkanlarından ne kadar yaşayacağınıza kadar her şeyi, yani sosyologların dediği gibi hayat şansınızı büyük ölçüde belirliyor. Bu merdivenin hangi basamağında olduğunuz, önünüzdeki labirentte hangi yolların size açık, hangilerinin kapalı olduğunu gösteriyor aslında. Bu grafik o eşitsizliğin ne kadar çarpıcı olabileceğini çok net bir şekilde gösteriyor. Bakın, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki mahkumiyet oranları Rusya gibi ülkeleri bile fersah fersah geride bırakırken, Japonya gibi diğer gelişmiş ülkelerle arasında adeta bir uçurum var. Bu durum sadece bireylerin işlediği suçlarla açıklanabilir mi? Elbette hayır. Arkasında yatan toplumsal yapıyı, yasalardaki farklılıkları ve fırsat eşitliğini düşünmek zorundayız. Ve bu rakam durumu daha da net bir şekilde özetliyor. Düşünün, dünya nüfusunun yüzde beşinden azına sahipsiniz ama dünyadaki mahkumların yüzde yirmisinden fazlası sizin ülkenizde. Bu, üzerinde gerçekten ciddiyetle düşünülmesi gereken derin bir toplumsal soruna işaret ediyor. Peki bu eşitsizlik labirentinde yolumuzu bulurken tek etken para mı? Hayır. Sahip olduğumuz sosyal ağlar, yani sosyal sermayemiz de inanılmaz derecede önemli. Ve tam da bu noktada sosyolog Mark Granovetter'ın çok ilginç bir teorisi var. Zayıf bağların gücü. Bu teoriye göre bazen en büyük fırsatlar en yakın arkadaşlarımızdan, ailemizden değil, tam tersine o kadar da samimi olmadığımız tanıdıklardan, yani zayıf bağlarımızdan gelir. Şaşırtıcı değil mi? Bu alıntıda teorinin günlük hayatta ne kadar geçerli olduğunu harika bir şekilde özetliyor. Yeni bir iş bulmak, bir konuda bilgi almak, hatta bir yaz stajı ayarlamak, hepsi için sosyal ağlarımıza, tanıdıklarımıza güveniriz. Bu ağlar toplumdaki yerimizi ve önümüzdeki fırsatları doğrudan etkiliyor. Şimdi bütün bunları dinleyince insan biraz karamsarlığa kapılabilir. Demek ki her şey önceden belirlenmiş diye düşünebilirsiniz. Ama sosyolojinin asıl amacı umutsuzluk yaratmak değil. Tam tersine durumu daha net görmemizi sağlayarak bu bilgiyi bir güce dönüştürmek. İşte bu, belki de bu anlatıdaki en kritik nokta. Bizi çevreleyen bu sosyal güçleri anlamak, birer kukla olduğumuz anlamına gelmiyor. Tam tersine bu, nihayet o kuklayı oynatan ipleri görebileceğimiz anlamına geliyor. Ve unutmayın, ipleri bir kez gördüğünüzde onları yönlendirme şansınız da doğar. Farkındalık her zaman değişimin ilk adımıdır. Peki tek bir birey bu devasa toplumsal yapıları nasıl değiştirebilir ki? İşte cevap burada. Kolektif eylem.
Yani insanlar ortak bir amaç için bir araya geldiklerinde toplumun o asla değiştirilemez denen kurallarını bile yeniden yazma gücüne sahip olurlar. Bunun tarihteki en güçlü, en ikonik örneklerinden biri de Martin Luther King Junior'ın öncülük ettiği Sivil Haklar Hareketi'dir. Topluma kök salmış ayrımcılık gibi bir norm, hatta yasal bir yapı, bir araya gelen milyonlarca insanın kararlı mücadelesiyle değiştirilebildi. Bu, kolektif eylemin dönüştürücü gücünün canlı kanıtıdır. Ve böylece en baştaki sorumuza geri dönmüş oluyoruz. Evet, belki de seçimlerimiz sandığımız kadar bize ait değil, bir oyunun içinde olduğumuz doğru. Ama artık o oyunun görünmez kurallarını, işleyişini, yani oyunun kendisini çok daha net görüyorsunuz. Asıl soru şu, bu bilgiyle ne yapacaksınız? Oyunu bilinçsizce oynamaya devam mı edeceksiniz, yoksa kuralları değiştirmek için sahaya inenlerden mi olacaksınız? İşte bu seçim tamamen size ait.